Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Cildimizi sıkılaştırıp toparlayacak, aynı zamanda da lekeleri giderecek. Ama pratik de olsun dediniz, sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırladığım bu köpük jelle 2 dakika içerisinde cilt kusurlarından kurtulmamız mümkün olacak arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı ve Instagram'dan da takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Hani cildimizin üzerine yerleşen şöyle inatçı lekeler vardır, koyu kahverengi lekeler, gözaltı morlukları, kazaya kırışıklıkları, bütün bunları gideriyor. Böyle gördüğünüz gibi kısa sürede bebek gibi pürüzsüz, pırıl pırıl porselen bir cilde sahip olacağız. Hemen şimdi yapım aşamasına geçmek istiyorum. Burada bir tatlı kaşığı kuru nane kullanacağız arkadaşlar. Bunu süzgeç yardımıyla eleyip şöyle pürüzsüz bir kıvam alması için eleyeceğiz. İkinci malzememiz Nescafe. Nescafe'yi de aynı şekilde süzgecin içerisine aktarıyorum ve bunları güzelce bir eledim. Şimdi üçüncü malzeme yine aynı ölçüde bir tatlı kaşığı nohut unu. Son olarak bir tatlı kaşığı bal ve şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da gül suyuyla bunu güzelce bir çözündüreceğiz. Peki bu kullandığımız malzemeler ne işe yarıyor? Örneğin Nescafe cilt için müthiş bir sıkılaştırıcı etkisi var ve lekelerle mücadele ediyor. Bal iltihap önleyici ve nemlendirici etkisi bulunuyor. Nane de cildimizi sıkılaştırıp cilt üzerindeki yağları ve gözenekleri arındırıcı etkisinde oluyor. Nohut unu cildimiz için bir nimet arkadaşlar. Selenyum içerdiği için gençlik ve güzelliğimizi koruyacak. Şimdi bunları güzel bir şöyle çözündürdükten sonra bunu kullanacağımız şişenin içerisine bir aktarıyoruz. Şayet burada gül suyunuz yoksa kaynatılmış ve soğutulmuş suyla, yani kireçsiz suyla ya da hazır şişe sulardan da yararlanabilirsiniz. Bir miktar ekleyeceğiz ve bunu ben bebe şampuanıyla yapıyorum arkadaşlar. Bebe şampuanıyla gerçekten mükemmel bir etki oluyor. Tüm cilt tipleri için de uygun oluyor aynı zamanda. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Un bir nimet olduğu için lütfen vücudunuzda bu şekilde değil, un yerine ayrı bir kavanoz hazırlayın. Kil ekleyin arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kil. Şimdi bu şekilde bunu gül suyu ya da kaynatılıp soğutulmuş suyla çözündürüyoruz ve karıştırıyoruz. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Bunu akşamları yatmadan önce cildimize, boynumuza güzelce bir uyguluyoruz. Her akşam bunu bitene kadar bu şekilde kullanabilirsiniz. Cildinize şöyle minik dairesel hareketlerle güzelce bir ovalayarak yedirin. Ellerinize, dekolte bölgenize, omuzlarınıza uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi kil ekleyerek tüm vücudunuza da uygulayabilirsiniz. Kısa sürede cildinizdeki müthiş Muhteşem değişimi göreceksiniz arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi bileğinizin iç kısmına sürüp bir miktar bu karışımdan alerji testi yapın. 10-15 dakika kadar bekletin. Şayet bir sorun olmazsa bunu o şekilde kullanın. Malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa lütfen bunları kullanmayınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın. El lekeleri için de müthiş etkili arkadaşlar.